Yapay Zeka Postası'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Gündemi sizin için özetliyoruz. Başlamadan önce küçük bir hatırlatma. Videoyu beğenir ve abone olursanız bize harika bir destek vermiş olursunuz.
Merhaba, bizimle bu sohbete hoş geldiniz. OpenAI'ın küresel hedefleri var, bir de bu devasa Stargate projesiyle ilişkisi. Sonra Figma var, tasarıma yapay zeka getiriyor. Mistral daha uygun maliyetli çözümler sunuyor diyorlar. Bir de sektörden hızlı hızlı başka güncellemeler. Amacımız ne? Bütün bu bilgilerin içinden sizin için en önemli, en çarpıcı kısımları çekip çıkarmak. Hazırsanız hadi başlayalım. İlk olarak OpenAI ve şu yeni küresel girişimleri. Ülkeler için OpenAI. Anladığım kadarıyla bu, beş yüz milyar dolarlık o inanılmaz Stargate projesi var ya, hani muazzam bir hesaplama gücü hedefi. İşte onun amaçlarını dünyaya yayma stratejisi gibi duruyor. Ülkelerle ortaklık kuracaklar, yerel veri merkezleri. Chat G P T gibi araçları da mesela sağlıkta, eğitimde o ülkenin diline, kültürüne göre uyarlayacaklar. İlk etapta on demokratik ülkede başlayacakmış.
Kendini adeta bir e, şey gibi, e, teknoloji elçisi gibi sunması. Hani diyorlar ya yapay zekayı demokratik raylar üzerine kuracağız diye. Bu sadece bir iş hamlesi değil bence. Aynı zamanda küresel yapay zeka kurallarını, altyapısını kimin belirleyeceğiyle ilgili bir strateji. Veri merkezi yerleştirme vaadi, e, veri egemenliği kaygılarına bir cevap gibi ama aynı zamanda onları o ülkeler için vazgeçilmez kılma potansiyeli de taşıyor. Kaynaklarda da geçiyor. A B D liderliğinde bir düzen kurma hedefi var deniyor.
Hmm. A B D liderliğinde bir düzen hedefi dediniz. Bu bazı ülkeler için biraz şey gibi, teknolojik bir dayatma gibi algılanmaz mı? Yani bu endişeleri nasıl giderecekler acaba?
Çok yerinde bir soru, hassas bir konu bu. Kaynaklar OpenAI'ın bu endişeleri yerel ortaklıklar kurarak, kültürel uyum sözü vererek aşmaya çalışacağını gösteriyor gibi. Ama tabii o demokratik raylar vurgusu ve A B D liderliği hedefi sizin de dediğiniz gibi bazılarınca jeopolitik bir hamle olarak görülebilir. Projelerin başarısı biraz daha bu algıyı nasıl yöneteceklerine bağlı olacak sanırım.
Anlıyorum, anlıyorum. İşin jeopolitik boyutu da var yani. Peki OpenAI bu büyük hedeflere odaklanmışken bir yandan da tasarımcıların hayatına daha direkt dokunan bir gelişme Figma'dan geldi. Config iki bin yirmi beşte duyurdukları yapay zeka yenilikleri bayağı ilgi çekici. Özellikle şu Figma Sites olayı. Tasarımları tek tıkla çalışan web sitelerine çevirmek bu prototip ve sunum süreçlerini acayip hızlandırabilir.
Kesinlikle, kesinlikle Figma'nın bu adımları çok stratejik. Rakipleri sadece Canva, Adobe gibi değil, artık aynı zamanda hızla çıkan o yapay zeka ile kod yazan platformlar var ya, onlarla da rekabete giriyorlar.
Figma Make ile mesela doğal dilde konuşarak prototip yapma veya o yeni vektör çizim araçları falan, bunlar tasarımcıların zaten kullandığı bir sisteme yapay zekayı iyice entegre ediyor. Kaynaklarda buna biraz şey diyorlar, vibe kodlama, yani hisse, tarife dayalı kodlama alanına girmiş oldular. Bu önemli.
Vibe kodlama, ilginç bir tabir. Peki bu entegrasyon tasarımcıların işini nasıl değiştirir? Yani yardımcı olur daha çok yoksa bazı yetenekleri gereksiz mi kılar?
Kaynaklara bakınca bunun daha çok bir yardımcı pilot gibi olacağı anlaşılıyor. Fikirleri hızla ete kemiğe büründürmek, tekrar eden işleri otomatikleştirmek buralarda müthiş kolaylık sağlar. Ama asıl stratejik düşünme, problem çözme, hani o kullanıcı deneyimi tasarımı gibi temel beceriler, onlar daha da kıymetli olacak. Yani aracı kullanmak kolaylaşsa bile ne tasarlayacağını bilmek hep kritik olacak.
Çok mantıklı, evet. Diğer tarafta bir de Fransız girişimi Mistral var. Onlar biraz daha farklı bir yerden yaklaşıyor. Medium üç diye yeni bir model çıkarmışlar. İddiaları da büyük. G P T dört o gibi devlere yakın performans ama maliyet sekiz kat daha düşük. Bir de kurumsal tarafa özel Le Chat Enterprise platformları var.
Evet, Mistral'in stratejisi net, maliyet ve veri gizliliği. Medium modelinin karşılaştırmalarda fena sonuçlar almadığı söyleniyor. Ama performans olarak henüz tam o en tepedekilerle kapışıyor diyemeyiz belki. Yine de yakında Large modeli bekleniyor, ona bakmak lazım. Le Chat Enterprise ise işte o Google Drive entegrasyonu, özel bulut ya da şirket içine kurma seçenekleriyle özellikle A B gibi sıkı veri kuralları olan şirketler için çok ilgi çekici olabilir.
Peki bu maliyet avantajı ve veri kontrolü, performans belki henüz zirvede değilken bile kimin işine yarar? Yani hangi şirketler, hangi durumlar için yeterince iyi sayılabilir Mistral?
Harika bir soru bu. Şöyle düşünelim. Özellikle maliyetin çok önemli olduğu büyük çaplı metin işleme görevleri ya da müşteri hizmetleri otomasyonu, belki de veri egemenliğinin birinci öncelik olduğu kamu sektörü, finans gibi alanlar, buralar için Mistral cazip bir alternatif olabilir. Her zaman en son modelin her özelliğine ihtiyaç duymayanlar için ama güvenilir ve kontrol edilebilir bir çözüm arayanlar için yeterince iyiden fazlası olabilir. Bu da şu soruyu getiriyor akla, sizin için öncelik ne? En yüksek performans mı, maliyet mi yoksa verinin kontrolü mü?
Anlaşıldı. Yani farklı ihtiyaçlara göre farklı çözümler öne çıkıyor. Peki son olarak birkaç hızlı ama önemli gelişmeye de bakalım mı? Mesela Apple'ın Safari için OpenAI, Perplexity gibi yapay zeka arama motorlarını düşündüğü söyleniyor.
Evet, bu önemli bir gelişme olabilir. Apple gibi bir devin kendi ekosistemine dışarıdan bir yapay zeka motoru entegre etmesi piyasayı değiştirebilir.
Bir de Anthropic var, dikkat çekici. Claude modeli artık web'te arama yapıp bulduğu bilgiyi kaynak göstererek cevap verebiliyormuş. Bunun için bir A P I yani arayüz yayınlamışlar. Bu da yapay zeka asistanlarının güvenilirliği açısından önemli bir adım bence.
Evet, Google'ın Gemini görüntü modelini güncellemesi var. Netflix arayüzüne doğal dille arama eklemiş. LinkedIn'de iş aramayı kolaylaştıran bir yapay zeka aracı duyurmuş. Gördüğünüz gibi yani yapay zeka bir yandan OpenAI ile küresel siyasete dokunuyor, bir yandan Figma ile iş akışlarımıza giriyor, Mistral ile daha erişilebilir olmaya çalışıyor, Apple, Google gibi devlerle de günlük hayatımıza sızıyor. Peki bütün bu baş döndürücü gelişmeler sizin için ne ifade etmeli? Nereye koymalıyız bunları?
Belki de asıl sormamız gereken soru şu. Yapay zeka hayatımızın bu kadar çok alanına bu kadar hızlı girerken hangi insani yeteneklerimiz daha da öne çıkacak ya da hangilerini yeniden düşünmemiz, şekillendirmemiz gerekecek? Kaynaklar bize net bir cevap vermiyor tabii ama işaret ettikleri bir yön var sanki. Gelecekteki en kritik yetenek bu güçlü araçları sadece kullanmak değil de onları doğru sorularla sorgulamak, potansiyellerini doğru hedeflere yönlendirmek ve çıkan sonuçları da eleştirel bir gözle değerlendirmek olabilir. Bu dönüşüm üzerine hepimizin biraz kafa yorması gerekiyor sanırım. Bugünlük Yapay Zeka Postası'ndan bu kadar. Bölümü beğendiyseniz like atmayı, düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı ve henüz abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.